Arkadaşlar, bu videoda sizlere Xtreme Max 200i'nin süpermoto yapım aşamasının son videosunu çekiyorum. Benim tek yapacağım, jantlar boyanmıştı zaten daha önceden. Jantlar boyanacak. Bir de katalizör iptalini yaptıracağım arkadaşlar. Onun haricinde daha önceden de bahsettiğim videoda daha önce de bahsetmiştim. Jantların bağlantılarını anlatacağım tekrardan. Başka arkadaşlar, gidon değişti. Gösterge taktırdım. Göstergenin detaylarını gösteririm yine ayrı bir şu an koymuşumdur zaten muhtemelen ekrana. Ondan sonra arka kuyruk, yani daha önceki videoda farklı bir kuyruk vardı arkadaşlar. Buna farklı bir işlem yaptım. Onu anlatırım. LED sinyaller geldi. Ayrı LED stopla birlikte. Onun haricinde pek bir şey eklemedim. Daha önceki videonun üstüne harici bir şey eklemedim aynen. Gidon var. Gösterge var. Plakalık var. Onları anlatacağım arkadaşlar. Bir de önceki videodan da biraz daha detaylı olarak jantların bağlantı şekillerini anlatacağım. Hadi geçelim. Arkadaşlar, öncelikle arka janttan başlayayım. Arka jantta şurada görünüyordur büyük ihtimalle bir burç var. Bizim motorunki biraz daha uzun orijinal jantlarındaki. Bu biraz daha kısası takılıyor. Ondan sonra gelelim ön janta. Ön jantta arkadaşlar diskten dolayı bir işlem gerektiriyor. Şurada gördüğünüz üzere bir parça var. Normalde bu şu kadar falan olması gerekiyor. Biraz daha kısa. Ama disk bizim motorun orijinal diskine oranla biraz daha büyük olduğu için kaliperi tutması için bir parça yapılıyor. Tornacı yapıyor arkadaşlar bu parçayı. Diski kestirmenizi tavsiye etmem. Bazı motorlarda NS200 jantlarında falan görmüştüm. Diskleri kesiyorlar. Diski kestirmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi geçelim göstergeye. Arkadaşlar gösterge gördüğünüz gibi sadece devir saati bağlı şu anda. Ondan sonra boş göstergesi şurada var. Vites göstergesi de şurada göstereyim hemen. Çalıştırayım. Şurada göreceğiniz üzere 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak vites göstergesi bu şekilde arkadaşlar. Boşta. Burada motor ışığımız var. Burada bir saniye.
Uzunlar. Burada sinyal. Ondan sonra burada trip metre. Burada kilometremiz gözüküyor. Burada hız saatimiz, devir göstergemiz ve akünün doluluğunu gösteriyor arkadaşlar. <laughs> Göstergede benzin göstergesi yokmuş. Ben de bunu acı bir şekilde öğrendim. Normalde daha önce göstergem de doğru göstermiyordu. Orijinal göstergem. Onda kilometre hesabı yapıyordum ama ben bunda benzin göstergesinin olduğunu düşünüyordum. Meğersem yokmuş arkadaşlar. O yüzden yolda kalmışlığım oldu. <laughs> Allah'tan petrole yakındım yani. Petrole gittik. Onun haricinde arkadaşlar onların detaylarını biraz daha detaylı bir şekilde çeker eklerim. Plakalı çektim arkadaşlar. Bunun bağlantı şeklini, şemasını da fotoğraf olarak eklerim. Onları ayrıyetten hazırladım. Şu anda ekrana gelmiş olması lazım zaten. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de ekstra bir detay vereyim arkadaşlar. Daha önce söylemeyi unutmuşum ilk videoda. Jantları küçülttüğünüzde arkadaşlar şu ayaklık uzun kalıyor. Böyle her yere koyamıyorsunuz yani. Motor bazı yerlerde durmuyor. Onun haricinde ne anlatabilirim size? Zaten jantların olaylarını vesaire anlatmıştım. Yukarıdaki öne çıkarılanlardan vesaire veya açıklama kısmından gidebilirsiniz arkadaşlar. Beni sosyal medyadan da takip ederseniz Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan aşağıya linklerini bırakırım arkadaşlar. Oralardan da takip ederseniz kanala abone olur, videoya like atarsınız sevinirim. Şimdi ufak bir gazlayalım. Size de ufak bir anlatacağım başka şeyler varsa onları da anlatırım. Hadi şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle mikrofondan dolayı bazı yerlerde patlama vesaire olursa kusura bakmayın. Daha onun ayarını tam çözemedim. Bir türlü tutturamadık. Şimdi arkadaşlar göstergeyi aşağı yukarı ortalama 430 kilometre olmuş. Gidon gösterge takılı. Size biraz bunlardan bahsedeyim.
Arkadaşlar gidon motorun orijinal gidonuna göre daha rahat bir kullanışı var. Daha geniş olduğundan kaynaklı vesaire. Daha kullanışlı bence yani en azından. Daha geçenlerde farklı bir motor da sürdüm. Başka bir Xtreme de sürdüm. Onun gidonu bundan sonra bana çok kısa kaldı. Alışamadım. Ondan sonra daha geniş olduğundan daha rahat hakimiyet kurabilirsiniz arkadaşlar bu gidonda. Göstergeye gelirsek de arkadaşlar eğer gösterge su alırsa vesaire diye devir göstergesini bağlamadık. Motorun çalışmasında bir sıkıntı olur diye bağlamadı yani tamircim. Bana öyle anlattı. Göstergeyi bilmediğimizden kaynaklı. Onun haricinde benzin göstergesi yokmuş arkadaşlar. Ben de bunu daha sonra fark ettim yani. Dediğim gibi biraz önce de söylediğim gibi yolda kaldım yani. Ben daha önceden kilometre hesabı yapıyordum. Ortalama 100-150 kilometrelik benzin alıyorum her seferinde. O aldığım benzine göre hesaplıyordum. Yine ona döneceğiz herhalde. Ya da farklı bir ışık vesaire ayarlayacağım ona. Onun haricinde gerçekten gösterge daha iyi arkadaşlar. <laughs> Dijital gösterge daha iyiymiş yani. En azından gittiğiniz hızı görüyorsunuz vesaire şeyleri görüyorsunuz. Artı olarak daha önceden telle bağlıydı arkadaşlar. Göstergenin kilometre sayacı vesaire. Şöyle şunu geçelim. Telle bağlıydı arkadaşlar. Biliyorsunuz o tel kopabiliyor vesaire. Daha önce de benimki kopmamıştı. Ortalama 4000 kilometre falan, ben 4400 kilometre orijinal göstergesini kullandım. Daha sonrasında da jantları değiştirene kadar o vardı. Gösterge alana kadar o vardı. Ama dediğim gibi jantları değiştirdiğimde gösterge çalışmadığından dolayı ve jantın üstünde takabileceğimiz bir gösterge yuvası olmadığından dolayı motorun üstündekini de biliyorsunuz arkadaşlar, dedektörde geçmeli bir kısım vardı kilometre hesaplaması için. Ama ben NS200'ünkini aldım. NS200 Duke 200 de aynı arkadaşlar. Araştırdığınızda baktığınızda ben onu buldum yani. Ama jantın üstünde onu takacak bir yuva olmadığından dolayı onu iade ettim. Tamircim onun yerine NK250 gibi bir okuyucu yaptı. Bu okuyucuyu da arkadaşlar tam nasıl yaptığını bilmiyorum. Yine bakarım, bir sorarım kendisine de. Yazarım açıklamaya vesaire veya ekrana yerleştiririm. NK250'nin okuyucusuna benzer bir şeyler yaptılar.
Gibi yaptılar yani. Diske bir parça taktılar. Bir de kaliperin takılı olduğu parçaya da bir kablo var. Göstergeye gelen. İkisi hem hızı hem kilometreyi ölçüyor. Yani bunu bu şekilde çözdüler. Size de tavsiyem, bu videodan izlersiniz. Ustalarınıza gösterirsiniz. Böyle böyle yapıyorlar dersiniz. Yani ben de biraz araştırarak, biraz ustamın sayesinde bu işleri çözdük. Yoksa zor yani. Neyse arkadaşlar, biraz gazlayalım. Ondan sonra devam ederiz. Abi sizden de gidemiyoruz ki ama ya. Böyle olmamalıydı. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdi biraz gazlayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ha bu arada videoyu bitirmeden arkadaşlar, gösterge gündüz çok net gözükmüyor. Muhtemelen videoda siz de çok net görmüyorsunuzdur kilometreyi vesaire. Ben net görüyorum ama videoda belli olmuyor yani. Onu da şimdi söyleyeyim, gözükmüyor etmiyor demeyin. Benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar aklınıza takılan bir kısım olur vesaire bir şeyler olur. Açıklama kısmında bana ulaşabileceğiniz sosyal medya hesaplarım var. Instagram, Tiktok, oralardan yazabilirsiniz. Ben size yine elimden geldiğince bildiğim kadarıyla yardımcı olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı